İstanbul'da ünlü isimlerin de aralarında bulunduğu uyuşturucu soruşturmasında adliyeye gelen bazı isimlerin savcılık ifadeleri gün yüzüne çıktı. Soruşturmada henüz ifadeleri alınmayan dört ünlünün de önümüzdeki günlerde adliyeye gelmesi bekleniyor. Adli tıp kan ve saç analizlerinde sonuçları negatif çıkan Hadise Açıkgöz, Mert Yazıcıoğlu, Demet Evgar, Özge Özpirinççi, Ceren Moray ve Duygu Özaslan hakkında savcılık takipsizlik kararı verdi. Dilan Polat, Derin Talu, Berrak Tüzünataç, Deren Talu, Birce Akalay, Kubilay Aka, Metin Akdülger ve Kaan Yıldırım'ın analizlerinde uyuşturucu maddelere pozitif rastlandı. Bu isimler savcılığa gelerek test sonuçlarına yönelik açıklamalar yaptı. Derin Talu ve Deren Talu antidepresan kullandıklarını belirtirken Dilan Polat protez saçındaki kimyasal kalıntıların sonuca yansıdığını iddia etti. Kubilay Aka ise Bangkok'ta baş ağrısı için aldığı ilaçtan şüphelendiğini söyledi. Metin Akdülger yurt dışı seyahatinde kullandım diyerek durumu itiraf etti. Kaan Yıldırım ise sonuçlar yanlış dedi. Soruşturmada ifadeleri alınmayan Berrak Tüzünataç, Birce Akalay, İrem Derici ve Zinet Sali'nin de önümüzdeki günlerde savcılığa gelerek ifade vermeleri bekleniyor.
Şu arka sol cama yanaşsanız abi.